Ha.
I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Dun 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 dun.
X O. Ben seviyorum Poco. Poco. Rakiplerim hep Lolo. Ben seviyorum Poco. Poco. Ben seviyorum Poco. Poco. Ben seviyorum Poco. Poco. Rakiplerim hep Lolo. Ben seviyorum Poco. Poco. Elimdeki sanki cello. X O. Rakiplerim sanki Lolo. Canına mı susadın Rico? Elindeki Silah çoço. Gel vs atalım solo. İki vuruşa pertsin ho ho. Canına mı susadın Rico? Korktun sanırım bo bo.
Gel bakayım buraya, yine geldik mekana. Hadi bakalım Yasin.
Her an dönebilir devran. Kervan bu gece de kervan. Derman dolusunu ver lan. Şirketim giydiriyordu zoları Nike'dan. Her an dönebilir devran. Kervan bu gece de kervan. Derman dolusunu ver lan. Şirketim giydiriyordu zoları Nike'dan. Sataşabilirim sana bu gece, arıyorsa kaçma, sapıtıyoruz iyice. Yanaşabilirim hani yanına, unuturum yolu beni bırak hadi elime. Dolaşıyor şehri yedi makina, sarılırken dikkat et canolarım eline. Kapatıyorum suratımı kayıta, bir şekilde bulup hemen yapıyorlar G B T. Yine bir çözüme varamadık zaten, evimiz kira buna yetiyoruz anca. Beni sal önümü göremem birader, ölüme alışamadım deniyorum hala. Bu kadar dert yaşanır mı yirmi üç yaşımıza bastık, yakaladı kartel. İşimizi çözüyor bir tabanca ve maske. Başarırsam belki ben de gururlanır anne. Her an dönebilir devran. Kervan bu gece de kervan. Derman dolusunu ver lan. Şirketim giydiriyordu zoları Nike'dan. Her an dönebilir devran. Kervan bu gece de kervan. Derman dolusunu ver lan. Şirketim giydiriyordu zoları Nike'dan. Bunu al yeni gönder. Kardeşim helikopter. Pat pat. Yat yere dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca rüyanda. Alkol bir yanda, kurusu elimde. Gümüş dişimde, altın cebimde. Üzerim ben seni hemen sevinme. Soğuyorum mücadele olmadan işte. Varsa
Brawl Stars zor değil, kolay oyun be bro. Kupa kasar alırsın, Nita bul, Colt bro. Bir de beleş kutudan çıktı mı bir kro. Kas baba kas kas, kupa kas kupa şov. on beş bin kupa olmak kolay mı sandın? Yürek yedim, dört kişilik takımlara daldım. Kurovumla düşmana korkuyu saldım. Korkmadım kimseden çünkü kraldım. Çalıda pusan bir öküz bul var. on dakikadır bekliyor lan usul usul mal. Noob kardeşim sen orada biraz daha kal. Kolu Pem'i keseyim sonra gelecek sıran. Tam Pem'i keserken Piper vurdu yandan. Canım beş yüze düştü, bul gördü uzaktan. Bul ultiyi attı, çok ölümcül bir andı. Vardı bende yara bandı ve de pompalı. Brawl Stars zor değil, kolay oyun be bro. Kupa kasar alırsın, Nita bul, Colt bro. Bir de beleş kutudan çıktı mı bir kro. Kas baba kas kas, kupa kas kupa şov. on beş bin kupa olmak kolay mı sandın? Yürek yedim, dört kişilik Takımlara daldım. Crow'umla düşmana korkuyu saldım. Korkmadım kimseden çünkü kraldım. Pay to win oyun değil bu, merak etme, çaba sarf et. Ne kadar emek verirsen o kadar gelir adalet. Kutulardan çıkan taşla al Spike'a bir kıyafet. Çıkar bütün efsoları Kur'anlarla dev aşiret. YouTube'daki videolarımı izlemeden sakın geçme. Abone ol bence. Rakip var mı sence? Leon gibi yüce, Spike gibi devce, Crow gibi rakipsizim, rakip var mı sence?
Spike'ıma daldılar, üstüne ulti attılar. Kafadan tek vurdular, öldü benim Spike'ım. Spike'ım of Spike'ım, Spike'ım of Spike'ım, Spike'ım of Spike'ım, öldü benim Spike'ım.